Seçilmiş olan, Allah tam sana göre özel bir iş ayarladı. Sadece sana ait, huzur ve bolluk getirmeye yazılmış ilahi bir görev. Bunu tam şu anda izliyor olman tesadüf değil. Bu, Allah'ın hayatın için kusursuz planının döneminin tam şu anda ortaya çıktığına dair net bir işaret. Nasıl ki İsa takipçilerini ilahi amaca adım atmaya çağırdıysa ve Kur'an bize Allah'ın takdirlerinin hayal edebileceğimizin ötesinde bereketler barındırdığını temin ediyorsa, şimdi güvenme, kabul etme ve O'nun lütfunun tamlığı içinde yürüme zamanın, karşılaştığın kafa karışıklıkları veya engeller ne olursa olsun bu an bir dönüm noktası. Huzurun bir aracı olmak, Allah'ın bolluğu içinde yaşamak ve kutsal bir misyonu yerine getirmek için ayrıldın. Burada tesadüfen bulunmuyorsun. YouTube'daki milyarlarca video ve milyonlarca kanal arasından bu video tam şu anda, tam bugün de, hayatının tam bu döneminde senin önüne çıktı. Bu bir tesadüf değil. Bu mesaj sana gönderildi. Dikkatle dinle. Bu mesajın sonuna kadar Allah'ın sana atadığı bolluğa ve huzura nasıl adım atacağını tam olarak bileceksin. Son anları kaçırma. Her şeyin değiştiği yer orası. Çoğu kişi geçip gidecek ama sen çoğu gibi değilsin. Sen seçildin. Eğer bunu şu anda duyuyorsan, cennet hayatında olağanüstü bir şeyi hizaladığı için. Dua ettiğin şey gecikmedi harekette. Bu sadece bir düşünce yapısı değişimi değil, ilahi bir uyanış ve Allah'ın senin için hazırladığı her şeye adım atmak üzeresin. Buradasın çünkü ruhun hazır, dönüşüm ve amaç için açsın ve bu mesaj içinde güçlü bir şeyi harekete geçirmek için gönderildi. İçine dalmadan önce ilk adımı hemen şimdi at, bu ilahi mesajı almaya hazırım diye ilan etmek için beğen tuşuna bas. Sadece bir saniye sürer ama bu sözü şu anda ihtiyacı olan binlerce diğer seçilmiş kişiye yaymaya yardımcı olur. Şimdi abone ol ve iman, umut ve kutsal ateş içinde her gün büyüyen ilahi bir topluluğun parçası ol. Bu yolculuğu yalnız yürümen amaçlanmadı. Burası senin ruhsal evin. Eğer bu mesajın senin için bir doğrulama olduğuna inanıyorsan ve çağrının tamlığına adım atmaya hazırsan, aşağıya 333 yorumunu yap. Bugün kalbinde ne var? Dua isteğini yorumlara bırak ve sonra bir başkasını cesaret verici sözlerle yüceltmek için bir an ayır.
Bu sadece başka bir video değil, iman içinde duran, birlikte dua eden ve Allah'ın iş başındaki eline tanık olan bir inananlar topluluğu. Duanı paylaşırken bu topluluk genelindeki ellerin ve kalplerin onu yücelttiğini bil. Ve başkası için dua ettiğinde bereketler sana geri dönecek. Bekleme, dua isteğini şimdi yorum yap ve bu güçlü iman zincirinin bir parçası ol. Bir iman ailesiyle çevrilisin. Nerede olursan ol, buraya aitsin. Ve eğer bu misyonu desteklemeye çağrı duyuyorsan, kanal üyesi olmayı düşünebilirsin. Yardımınız, Allah'ın sözünü en çok ihtiyacı olanlara yaymaya devam etmemizi sağlıyor. Bağlantı açıklamada. Seçilmiş olan dikkatle dinle çünkü bu bir tesadüf değil. Bu mesaja şans eseri denk gelmedin. Hayır, bu ilahi bir buluşma, Allah'ın kendisi tarafından düzenlenmiş bir an çünkü kutsal bir şeyin dönemine girdin. Şu anda tam sana göre hazırlanmış bir işe çağrılıyorsun. Sadece kalbine huzur getirmekle kalmayacak, aynı zamanda hiç bilmediğin bir bolluk seviyesini de açığa çıkaracak ilahi bir görev. Doğru yolda olup olmadığını, mücadelelerinin bir sebebi olup olmadığını veya özlem duyduğun huzur ve rızkın mümkün olup olmadığını merak etmiş olabilirsin. Sana söyleyeyim, Allah rastgele hareket etmez. O kasıtlı hareket eder ve bunu görüyor olman kanıttır. O sana ulaşıyor. Kusursuz planını kabul etme ve güvenme zamanının geldiğini işaret ediyor. Bu sadece bir dürtme değil, yeni bir şafağı işaret eden boru sesi gibi göksel bir çağrı. Evren, onun ilahi yönlendirmesi altında, tam bu anda bu gerçeği gözlerinin önüne getirmek için birleşiyor. Dijital gürültünün içinde kutsal bir fısıltı, ruhunun en derin özlemlerinin cennetin kusursuz zamanlamasıyla karşılandığının onayı. Peygamber Yeşaya'nın "İşte yeni bir şey yapıyorum, şimdi ortaya çıkıyor, onu algılamıyor musunuz?" dediğinde bahsettiği şeyin eşiğindesin. Bu mesaj onun gözlerini almanız için açtığı algıdır. Vahiy, çoğu insan neden sıkışıp kalır ama çoğu insanın asla göremediği gerçek şu: çabalama ve özlem yüzeyinin altındaki gizli akıntı. Birçoğu hayatlarını Allah'ın en büyük nimetlerinin ve özel görevlerinin başkası için saklı olduğuna inanarak geçirir. Daha nitelikli, daha ruhsal, aramızdaki daha kusursuz olanlar için. Sinsi karşılaştırma tuzağına düşüyoruz. Başkalarının algılanan güçlü yönlerine ve başarılarına bakıp basitçe yeterli olmadığımız sonucuna varıyoruz.
Ateşli çalının yanında Kadir-i Mutlak ile kendi algılanan yetersizlikleri hakkında tartışan, isteksiz ve kekeleyen Musa'yı görüyoruz. Ey Rabbim, ben fasih değilim ve o yansımada kendimizi görüyoruz. Geçmişteki başarısızlıklarımıza, mevcut sınırlılıklarımıza, can sıkıcı kusurlarımıza bakarız ve sıradandan daha büyük herhangi bir şey için donanımlı, layık, hazır olmadığımız yalanını içselleştiririz. Kendi kendimizin en sert eleştirmeni oluruz, herhangi bir dış engelden çok daha zorlu şüphe ve korku duvarları inşa ederiz. Yarışa adım atmadan önce önümüze konan ilahi maratonun tam talimatlarını duymadan bile kendimizi diskalifiye ederiz. Çiçek açmalarını erteleyen tohumlar gibiyiz. Toprağın yeterince zengin veya güneşin yeterince parlak olmadığına ikna olmuşuz. Oysa sınırlama olarak algıladığımız koşulların ta kendisi, eşsiz büyümemiz için tasarlanmış sürecin bir parçasıdır. Gerçek şu ki, çoğu insanı sıkışıp tutan şey cennetten gelen fırsat eksikliği değil, cennetin uzattığı görevi kabul etmeyi reddetmektir. Allah onları olağanüstü bir şey için zaten ayırmış, adlarını kaderin yazıtına işlemişken kendilerini sıradan, dünyevi sınırlamalarla bağlı görürler. Meryem'i, İsa'nın annesi Meryem'i düşün, Cebrail melek göründüğünde onu en güçlü veya en bilgili olduğu için seçmedi. Ona ey lütuf dolu, Rab seninledir sözleriyle selam verdi. Ama o derin beyana rağmen korkunun yerine güveni, analiz felcinin yerine kabulü seçmek zorundaydı. Sözüne göre bana yapılsın diyerek. Tamamen eşi benzeri görülmemiş karşısında verdiği evetti, insanlık tarihinin akışını değiştiren ilahi bir planı açtı. Ya da bolluk, nüfuz ve ailesinin kurtuluşu yolculuğu doğrudan çukurdan ve hapishaneden geçen bir hayalperest olan Yusuf'u, Yusuf düşün. Yolculuğu doğrusal değildi. Işığa muazzam bir yükselişten önce karanlığa bir inişti. Neden? Çünkü ilahi kaderi hazırlık gerektiriyordu. Acı potasında dövülmüş dayanıklılık ve bolluk ile liderliğin muazzam sorumluluğunu yönetmeden önce karanlıkta kazanılmış bilgelik. Sorumluluklar, yaralar, sapmalar olarak gördüğün şeyler, mücadeleler, şüphe anları, algılanan zayıflıklar, Allah bunları nitelik olarak görür. Görevine engel değiller, seni ona hazırlayan eğitim alanının ayrılmaz bileşenleri. Donanımlıları çağırmaz. Çağrılanları donatır. Allah'ın seni seçmesini beklemiyorsun seçilmiş olan. Dünyanın temelleri atılmadan önce zaten seçildin. Geriye kalan tek şey cesur, sadık yanıtın. Seni bekleyen göreve evetin. Bekleme dönemin boşa gitmedi. Hazırlıktı. Mücadelelerin ceza değildi. Şekillendiriyordu. Şimdi harekete geçme zamanı.
Dönüşüm ve ilahi görevine adım atmak için 7 adım bu ilahi göreve adım atmak. Allah'ın hazırladığı huzur ve bolluk içinde yürümek, tek bir sıçrama değil, kasıtlı adımlardan oluşan kutsal bir yolculuktur. Bunlar sadece teorik kavramlar değil. Seni cennetin, hayatın için niyetine hizalayan kalbin pratik duruşları ve iman eylemleridir. Onları Allah'ın zaten haritalandırdığı varış noktasına seni yönlendiren ruhsal koordinatlar olarak düşün. Adım 1, görevi kucakla. Çağrıya evet diyen ilk, temel adım, tüm süreci açan adım, köklü çekinmeden söylenen bir evettir. Bu, Meryem'in yanıtının yankısı, İbrahim'in vatanını terk etme taahhüdüdür. Allah İbrahim'i tanıdık her şeyi, kültürünü, ailesini, konfor alanını terk etmeye çağırdığında, vaat edilmiş toprağın detaylı bir güzergahını veya planını sağlamadı. Sadece sana göstereceğim ülkeye git dedi. O ilk, görünüşte belirsiz talimata evet diyerek, İbrahim sadece kendi kaderini belirlemekle kalmayıp nesiller boyu nesilleri etkileyen, nihayetinde Mesih'in geleceği bir soy oluşturan bir zincir reaksiyonu başlattı. Senin evetin de aynı derecede güçlü ilahi olasılık tohumlarının ekildiği bereketli toprak. Geminin yönünü Kadir-i Mutlak'ın çizdiği rotaya çeviren dümenin dönüşü. Tüm cevaplara sahip olmak veya tüm adımları bilmekle ilgili değil. Evet ya Rabbi, planımı seninkine teslim ediyorum. Benim için hazırladığın işi kabul ediyorum demekle ilgili. Bu evet, derin bir iman eylemi, seni çağıran zata, kendi sınırlamalarına veya ilerideki yolun belirsizliğine güvendiğinden daha çok güvendiğine dair bir beyandır. İsa adını çağırdığı için çalkantılı sulara tekneden adım atmanın ruhsal karşılığı. Bu evet, pasif bir boyun eğme değil, ilahi iradeye aktif, cesur bir anlaşmadır. Senin evetin, sadece senin için değil, bu görev aracılığıyla hayatlarına dokunmaya yazıldığın herkes için tamamen yeni bir mirasın başlangıcıdır. Adım 2. Geçmişi bırak. Yolculuk için ruhunu hafiflet. Allah'ın yapmakta olduğu yeni şeye ilerlemek için eskiyi bırakmaya istekli olmalısın. Bir milletin kurtarıcısı olarak gerçek kaderine adım atmadan önce Mısır prensi kimliğini, sarayı, gücü, ayrıcalığı ve hatta kraliyet olarak yetiştirilmenin rahat tanıdıklığını bırakmak zorunda kalan Musa gibi olmuş olana olan bağlılığını bırakmalısın. Buna geçmiş acıları, geçmiş başarısızlıkları, put haline gelmiş olabilecek geçmiş başarıları, artık ilahi amacına hizmet etmeyen eski kimlikleri ve hatta ruhsal kafeslere dönüşmüş konfor alanlarını bırakmak dahildir.
Bazen eski dönemlere, tanıdık yaralar haline gelmiş acılara veya hatta dikiz aynasında yaşamamıza neden olan eski zaferlere tutunuruz. Bunlar, ayak bileklerini kelepçeleyen, önüne konan yarışı, özgürlük ve çeviklikle koşmanı engelleyen ağır ağırlıklar gibidir. Allah'ın senin için hazırladığı yolculuk daha hafif bir yük gerektirir. Bu ilahi işi kavramak, onunla ilişkili huzur ve bolluğun tam ölçüsünü almak için yeni seviyene seninle birlikte gidemeyecek her şeyi, herhangi bir yükü, herhangi bir düşünce yapısını, herhangi bir ilişkiyi, herhangi bir korkuyu bırakmalısın. Bu bir dökülme süreci, ruhsal bir elden çıkarma, olmuş olanı bırakırken Allah'ın o alanı çok daha büyük, en yüce çağrınla hizalı bir şeyle doldurmaya şimdiden hazırlandığına güvenerek yapılır. Adım 3. İç eleştirmeni sustur. İlahi kimliğini geri kazan görevini rayından çıkarmaya çalışan en yüksek seslerden biri içindeki sestir. Şarap sıkma yerinde saklanan Gideon, kendisini klanının en zayıfı, en önemsiz aileden biri olarak görüyordu. Yine de Rabbin meleği ona göründü ve onu "Ey yiğit savaşçı, Rab seninledir" sözleriyle selamladı. Gideon'un kendini algılaması Allah'ın onun üzerindeki ilanına taban tabana zıttı. Şüphelerinin, korkularının, geçmiş hatalarının veya başkalarının olumsuz sözlerinin kaderini anlatmasına izin vermeyi bırakma zamanı. İç eleştirmen bir yalancıdır. Allah'ın senin kim olduğunu söylediği gerçeğiyle çelişen yetersizlik masalları fısıldar. Olumsuz düşünceler ortaya çıktığında yeterince iyi değilim, başarısız olacağım, ben kimim ki bunu yapayım? Onları oldukları aldatıcı fısıltılar olarak tanı. O yalanları seni yaratanın gözünde kim olduğuna dair gerçekle değiştir. Sen seçildin, atandın, tam bu iş için meshedildin ve kutsal ruhun gücüyle donatıldın. Allah'ın vaatlerini kendi hayatın için dile getir. Onun hakikatini içindeki eleştirel sesin yalanlarından daha yüksek sesle ilan et. Sen zayıflıklarınla tanımlanmazsın ama zayıflığında mükemmelleşen onun gücüyle tanımlanırsın. Kendinden şüphe seslerini sustur ve senin yeterli, değerli ve hazır olduğunu beyan eden ilahi tasdiğe kulak ver. Çünkü o seni çağırdı. Adım 4. Mükemmellik değil huzur ara. Dağınık ortayı kucakla. Birçokları görevlerini erteler, evetlerini ve ileri adımlarını geciktirir. Çünkü her şeyin mükemmel olmasını, tüm yıldızların hizalanmasını, her sorunun cevaplanmasını, her potansiyel engelin kalkmasını bekler. Üzerine basmaya cesaret etmeden önce yolun açık ve pürüzsüz olmasını isterler. Ama İsa, havarileri yıllarca teoloji seminerine katıldıktan, veya dünyevi başarıya ulaştıktan sonra çağırmadı. Onları sıradan balıkçılar iken, ağlarını tamir ederken ve oltalarını atarken çağırdı. Onları günlük, kusurlu hayatlarında çağırdı. İlk kiliseyi kurmak için detaylı bir stratejik planları yoktu. Bir çağrıları, bir görevleri ve onun varlığının bir vaadi vardı. Arzuladığın huzur, aradığın istikrar, her şeyi çözmüş olmaktan, kusursuz bir plana sahip olmaktan veya zorluklar olmadan ilerlemekten gelmez. Gerçek doğaüstü huzur, adımlarını zaten belirlemiş, sonu başlangıçtan bilen ve her dönemeçte seninle olmaya söz veren ona güvenmekten gelir. Huzur, sıkıntının yokluğu değil, sıkıntının ortasında Allah'ın varlığıdır. İleri adım at cesaretle, bilerek ki onun lütfu sana yeter ve onun gücü zayıflığında mükemmelleşir. Dağınık ortayı, belirsizliği, öğrenme sürecini kucakla. Görevin kusursuz icranla ilgili değildir. Sadık itaatkarlığınla ilgilidir ve huzur, itaatkar kalp için ilahi yoldaştır. Adım 5, inançla hareket et, küçük gelse bile Allah senin hardal taneni büyütür. Göklerin krallığı genellikle insan mantığına meydan okuyan prensiplerle işler. 5 arpa ekmeği ve 2 küçük balığı olan genç çocuğun hikayesini hatırlıyor musun? Binlerce aç insanın karşısında onun sunduğu şey tamamen önemsiz, gülünç, derecede yetersiz görünüyordu. Yine de İsa'ya sunulduğunda, Mesih'in ellerine bırakıldığında o mütevazı öğle yemeği 5000'den fazla insanı doyurmak için çoğaltıldı, artan sepetlerle birlikte. Bu derin bir ruhsal hakikati gösterir. Allah kendi gücünle her şeye sahip olmanı, her şey olmanı veya her şeyi çözmeni senden beklemez. Sadece sahip olduklarını imanla sunmanı ister, sana ne kadar küçük veya yetersiz gelirse gelsin. Senin itaat etme istekliliğin, o ilk küçük adımı atma cesaretin, sınırlı kaynaklarını, zamanını veya yeteneğini sunman, işte burası Allah'ın mucizeler gerçekleştirdiği topraktır. En büyük bitkiye dönüşen imanın hardal tanesidir. Küçük başlangıçlar gününü küçümseme. Küçük şeylerdeki sadakatin daha büyük şeyleri yönetmenin yoludur. Allah, imanla sunduğunu çoğaltır, ilahi görevin karşısında önemsiz görünse bile. İtaatkarlığın ne kadar küçük olursa olsun, onun sonsuz gücü için bir kap olur. Adım 6. Kendini duada demirle, gizli yeri yetiştir. Allah'ın her büyük hareketi, ruhsal tarihteki her önemli değişim, yerine getirilen her ilahi görev, duanın görünmez yerinde doğmuş ve sürdürülmüştür.
Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Hira mağarasında inzivaya çekilip ilk vahiyleri alması gibi, senin Allah ile olan özel teslimiyet, birliktelik ve dinleme anların kamusal görevinin doğum yeridir. Dua sadece Allah'tan bir şeyler istemek değildir. Kalbini onunla hizalamak, onun hikmetini aramak, onun gücünü almak ve seni hazırladığı iş için şekillendirmesine izin vermektir. İlahi güç kaynağına can simidindir. Kaosun ortasında netliğin bulunduğu, yorgunluğun yerini gücün aldığı ve ruhunun önündeki zorluklara karşı güçlendirildiği yerdir. Allah ile yalnız geçirdiğin anlarda olanları küçümseme. Bunlar görevin için isteğe bağlı eklemeler değildir. Görevinin dayandığı temeldir. Ruhunu sürekli samimi duada demirle, onun rehberliğini duyabileceğin, onun rahatlığını alabileceğin ve çağrını yaşamak için gereken ilahi enerjiyle dolabileceğin kutsal bir alan yarat. Adım 7. Bolluk bekle, taşma için hazırlan. Allah seni bir göreve çağırdığında seni kıtlığa veya mücadeleye çağırmaz. Seni onun krallığı ile